Merhaba arkadaşlar, köklü sayılar konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak arkadaşlar köklerle toplama ve çıkarma işlemini inceleyelim. Arkadaşlar köklerle toplama ve çıkarma işlemi yaparken olay şu şekilde gerçekleşiyor. Kuralımız gayet basit. Köklerin dereceleri, yani şu MI ile gösterdiğimiz ifadeler ve arkadaşlar köklerin içi eğer aynı ise biz toplama ve çıkarma işlemi yapabiliyorduk. Yapacağımız şey gayet basit. Bunları ortak bir şekilde ele alacağız. Daha sonrasında başında gördüğümüz şu ABC ile gösterilmiş burada katsayıları normal bir şekilde toplama ve çıkarma işlemi yaparak sonucu elde edeceğiz. Şimdi isterseniz bir örnekle başlayalım. Arkadaşlar burada dikkat edin. Köklerin dereceleri yazmıyorsa 2 demiştik. Köklerin dereceleri aynı. Aynı zamanda köklerin içleri de aynı. Burada normal bir şekilde çıkarma, toplama işlemi yapacağım. Arkadaşlar kökün önünde bir sayı yazmıyorsa biz burada gizli bir birin mevcut olduğunu biliyorduk. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kök 2'yi yazdık. Gelelim katsayılara. 3 eksi 6 neye eşitti arkadaşlar? Eksi 3'e. Eksi 3 artı 1 de eksi 2'ye eşitti. Cevabımız ne geldi? Eksi 2 kök 2 geldi arkadaşlar. Şimdi başka bir soruyla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Dereceler hepsinde aynı. Yani yazmıyorsa ne demiştik? Biz bunların derecesini 2 olarak belirtmiştik. Köklerin içi aynı değil. Ne yapacağım? Köklerin içini aynı hale getireceğim. Yani arkadaşlar bunları çarpanlarına ayıracağım. Öncelikle 50'yi çarpanlarına ayırıyorum. Çift bir sayı olduğu için öncelikli olarak 2'ye böldüm. 25. Devam ediyorum. 5'e böleceğim mecburen. 25'i 5'e böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1. Ne yapıyorum arkadaşlar? Kökün derecesine göre gruplandırıyorum. Derece 2 olduğu için ikili olanları kök dışına çıkartabiliyorum. Yani 5, 2 içeride kalacak tek olduğu için. Bu ne geldi arkadaşlar? 5 kök 2. Eksi devam ediyorum. Şimdi sıra geldi 32'ye. 32'yi benzer bir şekilde yine çarpanlarına ayıracağım. Çift bir sayı olduğu için 2'ye bölerek başlıyorum. 2'ye böldüm 16. 2'ye böldüm 8. Hala çift olduğu için 2'ye bölebiliyorum. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. İkili olanları gruplandırıyorum yine arkadaşlar. 2 tane olduğu için Buradan 2 alacağım. 2 olarak dışarı çıkacak. 2 tane olduğu için yine 2 olarak dışarı çıkacak. Unutma arkadaşım. Neden ikili gruplandırıyorum? Derece 2 olduğu için. Bu tek olduğu için içeride kalacak. Yani buradan 2 çarpı 2'den 4 dışarı çıktı. 2 içeride kaldı. Devam ediyorum. Son olarak 72'yi çarpanlarına ayıracağım. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böleceğim artık. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 tane olduğu için 2, 3'ten de 2 tane olduğu için 3 olarak kök dışına çıkacak. Buradan arkadaşlar 2 çarpı 3'ten 6 kök dışına çıktı. 2 yine tek olduğu için içeride kaldı. Arkadaşlar şimdi ne oldu? Buraya dikkat, artık köklerimin içi de aynı. Kök 2'yi yazıyorum. Normal bir şekilde yine çıkarma toplama işlemi yapmam gerekiyor. 5'ten 4 çıkarsa 1, 6 ile topladım. Cevap 7 kök 2 geldi. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bunları artık uzun uzun yapmayacağım. Bunları size bırakıyorum denemeniz için. Direkt kökten çıkmış halleriyle yazacağım. Arkadaşlar kök 75 5 kök 3'e eşittir. Kök 48 4 kök 3'e eşittir. Kök 27 de 3 kök 3'e eşittir. Bu şekilde çıktığını göreceksiniz. Şimdi biz direkt işlemimizi yapalım. Buradan 5 kök 3 geldi. Eksi 2 zaten vardı. Dikkat, çarpı 4 kök 3 geldi. Artı 3 kök 3. Bir adım daha ilerletiyorum. 5 kök 3 eksi 8 kök 3 artı 3 kök 3 eşittir diyorum. Arkadaşlar dikkat edin. Kök 3 gördüğünüz üzere hepsinde aynı oldu. Kök 3'ü yazdım. Katsayıları çıkartıp toplayacağım. 5 eksi 8 eksi 3 artı 3'ten 0 kök 3. Arkadaşlar bu 0 çarpı kök 3'tür. Cevabımız 0 olarak geldi. Şimdi bir başka soruyla yine devam ediyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Zaten bu kök 27 bölü kök 16 olduğu için şöyle yazacağım ben bunu. Kök 27 bölü kök 16 direkt ne olarak çıkacak? 4 diye. Artı kök 12 bölü kök 25'i de 5 şeklinde yazacağım. Arkadaşlar dikkat edin. Kök 27 neye eşitti? Tekrar yazacak olursak 3 kök 3'e eşitti. Kök 12'de arkadaşlar 2 kök 3'e eşittir. Buradan 3 kök 3 bölü 4 artı 2 kök 3 bölü 5 elde ederiz. Burada yapacağımız şey şu arkadaşlar, toplayamıyorum. Neden? Çünkü bu paydalı bir işlem. Paydaları eşitlemem lazım eşit olmadığı için. Bunu 5 ile bunu 4 ile genişletirsem eğer 3 kök 3 ile 5'i çarparsam 15 kök 3 bölü 5 çarpı 4'ten paydayı 20 buluruz. Artı 2 çarpı 4'ten 8 kök 3 bölü 20 geldi. Ne oldu arkadaşlar? Dikkat edin. 15 kök 3 ile artık 8 kök 3'ü toplayabilirim. Cevabım 23 kök 3 bölü 20 geldi. Bir diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine benzer bir şekilde çıkarma işlemi yapacağız ama köklerin içi aynı değil. Arkadaşlar burada kökün derecesi 3. Gelin burada da çarpanlarını ayıralım. Şimdi öncelikle 54'ten başlıyorum. Çift olduğu için 2'ye böldüm direkt 27. Ne yapacağım arkadaşlar? 2'ye bölemiyorum. 3'e böleceğim. Diğer asalım. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Bunu çarpanlarına ayırdık. Arkadaşlar burada neye dikkat edeceğim? Derece kaçtı? 3. Burada ikili değil üçlü gruplara ayırmam gerekiyor. Yani burada 3 tane 3 olduğu için arkadaşlar bu sefer bu kök dışına ne olarak çıkacak? 3 diye. Yani ne oldu? 3 kök 2 içeride kaldı tek olduğu için. Dereceyi yazıyorum tekrardan. 3'tür arkadaşlar. Çünkü bu 2 olmadığı için dereceyi yazmam gerekiyor mecburen. Şimdi benzer şekilde 16'yı çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Arkadaşlar yine üçlü gruplandırıyorum. 3 tane 2 olduğu için bunu 2 olarak kök dışına çıkaracağım. Yani 2 kök 2 yine arkadaşlar içeride kalacak. Derecemiz neydi? 3'tü. Bir de şuna dikkat, bunun başında bir çarpı 2 var. Çıkarma işlemim mevcut. Ne oldu arkadaşlar? 3 kök 2 3. dereceden eksi 4 kök 2 3. dereceden eşittir diyorum. Devam ediyorum. 3'ten 4 çıkarsa eksi 1. Zaten bunlar aynı olduğu için kök 2'yi yazıyorum 3. dereceden. Cevabım eksi 1 kök 2 3. dereceden.
Arkadaşlar toplam ve çıkarma işlemimiz bu şekildeydi. Şimdi devam edelim. Bir diğer konumuz da sıralama arkadaşlar. Zaten burada dikkat edeceğim şey şu. Bakın, eğer köklerimin derecesi aynı ise siz de tahmin edersiniz ki kökün içi eğer küçükse sayı da küçüktür. Yani köklü sayının değeri de küçüktür. Eğer kökün içi büyükse köklü sayının değeri daha büyüktür. Ama kök dereceleri aynı değilse, buraya dikkat. Burada da şu işlemi yapacağız. Dereceleri ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Eşitlemem gerekiyor. Derecelerin eşitlenmesini sağlayarak sıralamamı gerçekleştireceğim. Gelin hemen basit bir şekilde bir örneğimize bakalım. Şimdi arkadaşlar bunların dereceleri aynı. Gördüğünüz gibi hepsinin derecesi 2. Ama burada kıyaslayamıyorum şu an. Sebebi de şu. Köklerin içinde tamam sayılarım var ama şu 3, 5 ve 4'ü arkadaşlar içeri atmam gerekiyor ki sağlıklı bir sıralama yapabileyim. Şimdi 3'ü içeri nasıl atmam gerekiyordu? Derece 2 olduğu için ne yapıyordum arkadaşlar? 3 içeri 3'ün karesi diye giriyordu. 5 zaten vardı. Bunu tekrar kök içine aldım. X buna eşit arkadaşlar. Benzer şekilde y'yi yapıyorum. 5'i yine kökün içerisine 5'in karesi diye aldım. Çarpı 2 var ve bir diğer sayımız z sayısı. Burada da arkadaşlar 4'ü içeri 4'ün karesi şeklinde alıyorum. Yanında da çarpı 3'ü var. Şimdi arkadaşlar x ne geldi? 3'ün karesi 9'du. 9 çarpı 5'ten 45. Y'nin değeri arkadaşlar 5'in karesi 25. 25 çarpı 2'den 50. Z'nin değeri de 4'ün karesi 16. 16 çarpı 3'ten 48 olarak gelir. Şimdi gelelim sıralamaya. Karşılaştırın demiş. Biz küçükten büyüğe bunları sıralayalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada artık derecelerim aynı olduğu için 45 en küçük sayı. Dolayısıyla arkadaşlar bizim için x en küçük olanıdır. Küçüktür diyorum. 48 ve 50'yi kıyaslıyorum. 48 daha küçük olduğu için sonrasında gelen sayım z olacak ve 50 bunların en büyüğü olduğu için en büyük sayıyı da y olarak alacağız. Sıralamamız bu şekildedir arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi böyle bir soru var karşımızda. Yine dereceler aynı. Yine şu 2 ve 3'ü içeri alacağız basit bir şekilde. 2'yi nasıl içeri alacağız arkadaşlar? Derecemiz 3. Buna dikkat. Yapmam gereken işlem şu. 2 üzeri 3 şeklinde içeri alıyorum 2'yi. Yanında çarpı 7 var.
X demiştik buna. Y sayımızda yine 3'ü içeri alacağız. Derece 3 olduğu için 3 üzeri 3 şeklinde içeri girer. Çarpı 2 var. Ne geldi arkadaşlar? X'imiz eşittir diyorum. 2 üzeri 3 8'e eşit. 8 çarpı 7'den 56 3. dereceden. Kök y eşittir. 3'ün kübü 27, 27 çarpı 2'den 54 3. dereceden. Ne oldu arkadaşlar? Bakın kıyaslamak gayet basit artık. Derecelerimiz aynı zaten. 54 56'dan daha küçük olduğu için y küçüktür x'tir arkadaşlar. Bir diğer kıyaslama sorusuyla karşı karşıyayız. Yine bunları karşılaştıracağız. Arkadaşlar şuna dikkat edin ama bu soruda derecelerim aynı değil. Ne yapacağım? Derecelere eşitleyeceğim. Nasıl eşitliyorum? 3 ile 4 neyde eşitlenir arkadaşlar? 12'de 4 ile çarpıyorum. Ne yapıyordum arkadaşlar? Eğer ben burayı 4 ile genişletiyorsam içerideki kökün içindeki ifadenin üzerine de 4 eklemem gerekiyor. Eklemeliyim ki ne olsun? Buradaki bu denge bozulmasın. Benzer bir şekilde bunu 3 ile genişleteceğim. İçeriye de hemen bir 3'ü yerleştireceğiz. Ne oldu arkadaşlar? X eşittir kök içerisinde 12. dereceden 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 kaça eşitti arkadaşlar? 16'ya. Y'ye de benzer şekilde 12. dereceden 3 üzeri 3 yani 27 geldi. Hangisi küçük arkadaşlar? Bakın artık kıyaslamak gayet basit. 16 27'den daha küçük olduğu için X Y'den küçük olacak. Bir diğer sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Yine kökün dereceleri aynı değil. Nereden anladım? 5 yazmıyor. Yani derecemiz 2. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunların derecelerini eşitleyeceğiz. Yani bunu 2 ile bunu da 5 ile genişleteceğim. Hemen unutma, içeriye bir 2. Burada da içeriye bir 5 yerleştirdim. X eşittir 10. dereceden 7'nin karesi yani 49. Y eşittir 10. dereceden 2 üzeri 5'te arkadaşlar 32 gelir. Ne oldu şimdi kıyaslamak istersek 49 32'den daha büyük bir sayı. Dolayısıyla burada da büyükten küçüğe sıralayalım. X Y'den büyük bir sayı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer önemli konumuz eşlenik konusu.
Şimdi arkadaşlar eşlenik ne demek? Önce buna bir bakalım, bir tanımlayalım eşleniği. Arkadaşlar paydası köklü olan ifadelerde, yani paydasında köklü bir ifade mevcut olacak. Pay ile payda paydanın eşleniği ile çarpılır. Yani arkadaşlar biz eşlenikle genişletme işlemi yapacağız. Böylece ifadenin paydası kökten kurtarılır. Arkadaşlar eşleniğin aslında temel mantığı budur. Yani biz paydası köklü olan bir ifadeyi eğer eşleniği ile çarparsak kökten kurtarmış oluruz. Yani rasyonel bir sayı elde etmiş oluruz. Peki eşlenik ne demektir? Arkadaşlar şöyle bakalım. 3 tane örneğimiz var. Bize göstermiş daha doğrusu. Kök A'nın eşleniği yine kök A'dır. Neden? Birazdan yine söyleyeceğim. A artı kök B'nin eşleniği arkadaşlar şu artıyı çok basit bir şekilde eksi olarak değiştiriyorsunuz. Yani A artı kök B'nin eşleniği ne oldu? A eksi kök B'ye eşit oldu. Yine arkadaşlar kök A artı kök B'nin eşleniği de artıyı arkadaşlar eksiyle değiştirerek kök A eksi kök B şeklinde isimlendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar gelin 3 tane örneğimiz var. Hazır bunlardan bahsetmişken bir bakalım. Şimdi arkadaşlar kök 3'ün eşleniği biraz önce söyledik. Yine neydi? Kendisiydi. Şimdi arkadaşlar kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök 9'a mı eşittir? Bu ikisinin çarpımı. Kök 9 da ne olarak çıkıyor arkadaşlar? 3 olarak. Bakın köklü bir ifadeyi köklü bir ifadeyle yani eşleniğiyle çarptım. Ve sonucunda artık kökü olmayan rasyonel bir sayı elde ettim. Benzer şekilde 3 eksi kök 5 ile şimdi bunun eşleniğine bakacağız. 3 eksi kök 5'in eşleniği de arkadaşlar ne yapıyorum? Sadece şu eksiyi artı olarak değiştirdim ve 3 artı kök 5 elde ettim. Şimdi gelelim bunun çarpımına. Tabi burada birazcık daha basitti işlemim. Aslında burada da basit arkadaşlar. Yapacağımız basit bir işlem olacak. Şimdi şöyle düşünün. Şurada göstereceğim bunu. 3 eksi kök 5 ile 3 artı kök 5'i çarparsak ne olur? Arkadaşlar bunun kısa yoldan çarpımı direkt şudur. Bu eksi bu artı işarete dikkat edin. İşaretlerim zıt işaretli. İlk terimleri alıyorum arkadaşlar. Yani 3 ile 3'ü alacağım ve çarpacağım. Peki arkadaşlar aradaki işaretlerin artı ile eksinin çarpımı nedir? Bu da eksidir. Daha sonrasında kimle kimi çarpacağım? Diğer terimlerimi yani kök 5 ile kök 5'i çarpacağım. Ne geldi arkadaşlar? Buraya dikkat. 3 ile 3'ün çarpımı 9, eksi kök 5'e kök 5'in çarpımı kök 25'tir.
Buradan 9 eksi 5, yani cevabımız ne geldi arkadaşlar? 4. Bu eşlenikte kısa yoldan çarpımdır. Yani biz şu an uzun bir şekilde anlattık. Diğer sorularımızda direkt çarpımın sonucunu yazacağız. Arkadaşlar eşlenikle çarparken direkt bu işlemi yapacağız. Unutmayın. Bu ikisinin çarpımının 4 olduğunu gördük. Gelin bir alttaki örneği inceleyelim. 2 artı kök 3'ün eşleniği ne olacak bu durumda? Artıyı eksiyle değiştireceğim. Yani 2 eksi kök 3 şeklinde yazacağım. Bakın bu bunun eşleniği oldu. Peki bu ikisinin çarpımı ne olur? Hemen çarpalım. 2 ile 2'yi çarptım arkadaşlar. 4. Aradaki işaretim bunların çarpımı hep eksi geleceği için eksi olacak. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı da 3'e eşitti. Dolayısıyla 4 eksi 3'ten bu ikisinin çarpımı da 1 gelir. Arkadaşlar hemen bir soruyla başlayalım. Gördüğünüz üzere 6 bölü kök 3 ifadesini vermiş. Ne yapacağız? Paydayı kökten kurtaracağız. Peki kökten kurtarmanın yolu neydi? Paydayı eşleniği ile çarpmak. Kök 3'ün eşleniği neydi arkadaşlar? Yine kendisiydi. Yani kök 3'tü. Ne yapıyoruz biz genişletme işleminde? Sadece payda ile eşleniğini çarpmıyorum arkadaşlar. Payla da çarpmam lazım, değil mi? Genişletme işlemi hem pay hem payda ile olur. Ne geldi buradan? 6 ile kök 3'ü çarparsam eğer 6 kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök 9 yani 3. Ne geldi arkadaşlar cevabım? Hatta şuraya dikkat edin. 6 ile 3'ü sadeleştirebiliyorum. Buradan cevabım 2 kök 3 gelir. Hemen bir diğer örneğimize geçelim. Burada da arkadaşlar 3 eksi kök 5 eşleniği olan 3 artı kök 5 ile çarpıyorum. Ne geldi? Yine 8 ile eşleniği, buradaki 3 eksi kök 5'in eşleniğini çarparsam 8 çarpı bir parantez açıyorum arkadaşlar. Şimdilik şöyle kalsın. 3 artı kök 5 bölü devam ettim. 3 çarpı 3'ten 9 eksi kök 5 çarpı kök 5 kök 25 yani 5'e eşittir. Ne geldi arkadaşlar buradan? 8 çarpı 3 artı kök 5 bölü 9 eksi 5 yani 4. Burada bir sadeleştirme işlemi var bakın. 2 geldi. Yani 8 bölü 4'ten 2 çarpı 3 artı kök 5 geldi. Yani derseniz ki bu şıklarda yoktu. Ne yaparsınız? 2'yi basit bir şekilde içeri dağıtırsınız. 2 çarpı 3'ten 6 artı 2 çarpı kök 5'ten cevabım 2 kök 5 yani 6 artı 2 kök 5 olarak bulundu.
Bir diğer sorumuz aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Ne yapıyorum? Yine kök 7 eksi 2'yi eşleniğiyle çarpacağım. Kök 7 artı 2'ye eşittir. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Payı ve paydayı çarpmam gerekiyor. Bu sayıyla genişletiyorum. 12 çarpı kök 7 artı 2 bölü kök 7 ile kök 7'nin çarpımı arkadaşlar 7'dir. Yine artı ile eksiden eksi 2 çarpı 2'den 4. Ne oldu arkadaşlar? 12 çarpı kök 7 artı 2 bölü 7 eksi 4'ten 3. Hemen buradan bir sadeleştirme işlemi yapıyorum. 4 geldi. Ne oldu arkadaşlar cevabımız? 4'ü de içeri dağıtırsak 4 kök 7 artı 4 çarpı 2'den 8 olarak bulunur. Bir diğer soru, bakın mantık aynı, yine amacım kökten kurtarmak. Ne yapıyorum? Paydayı eşleniğiyle çarpıyorum. Yani 2 kök 2 artı 1 diyeceğiz. Ne geldi arkadaşlar? Payı ve paydayı genişletiyorum bu sayıyla. Yani 7 çarpı 2 kök 2 artı 1 bölü. Şimdi buraya dikkat. 2 kök 2 ile 2 kök 2'yi nasıl çarpacağım? Gayet basit. Şurada gösterelim arkadaşlar. Kenarda 2 kök 2 ile 2 kök 2'yi nasıl çarparım? Bakın 2 ile 2'nin çarpımından ne gelecek arkadaşlar? 4 çarpı. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4 mü? Yani 4 çarpı kök 4 de 2 olduğu için cevabımız ne geldi arkadaşlar? 8. Dolayısıyla 8 eksi 1 çarpı 1 1'e eşit zaten. Buradan 7 çarpı 2 kök 2 artı 1 bölü 8 eksi 1'den 7. 7'leri hemen sadeleştir. Cevabımız 2 kök 2 artı 1'e eşit olur. Arkadaşlar bir diğer sorumuz hiç fark etmez, aynı mantıkla yapacağız. Bunu kökten kurtarmanın yolu ne? Kök 5 ile çarpmak. Bunu kökten kurtarmanın yolu 3 eksi kök 5 ile çarpmak. Buradan ne geliyor? 15 ile kök 5'i çarparsam 15 kök 5 bölü kök 5 çarpı kök 5 5 artı 12 çarpı 3 eksi kök 5 diyorum bölü arkadaşlar 3 çarpı 3 9 eksi kök 5 çarpı kök 5 5. Buradan arkadaşlar şuraya dikkat edin. 15'i 5'e bölersem buradan 3 kök 5 elde ediyorum. Bu bir dursun. Şurası da arkadaşlar 4 geldi. 12 ile 4'ü sadeleştirirsem burası da 3. Ne yapalım arkadaşlar? Burada 3'ü içeri dağıtalım. Yani 3 çarpı 3'ten 9 eksi 3 çarpı kök 5'ten 3 kök 5. Buraya dikkat. Artı 3 kök 5 ve eksi 3 kök 5 birbirini götürdü. Bakın arkadaşlar cevabımız 9 geldi.
Başka bir soru arkadaşlar. Bu da bu konuyla ilgili son sorumuz. Yine eşlenikleriyle çarpacağız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu eşleniğiyle çarpıyoruz. Yani kök 5 artı kök 3 ile çarpıyoruz. Bunu da eşleniğiyle çarpıyoruz. Yani kök 5 eksi kök 3 ile çarpıyoruz. Ne oldu arkadaşlar buradan? Dikkat. 1 ile çarparsam eğer zaten değişmeyeceği için yine kök 5 artı kök 3 olarak yazabiliriz. Bölü diyorum. Kök 5'e kök 5'in çarpımı 5. Eksi kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. Artı 1 ile yine kök 5 eksi kök 3'ü çarpacağım. Kök 5 eksi kök 3 gelir. Bölü paydaları yine çarpıyorum. Payda ile eşleniğini 5 eksi 3 geldi benzer şekilde. Ne oldu arkadaşlar? Paydalar ikisinde de zaten aynı değil mi? 2 geliyor. Dolayısıyla ben paydayı ortak bir şekilde yazabilirim. Yukarıdaki değerlerimizi yazalım. Ne var paylarda? Kök 5 artı kök 3 artı kök 5 eksi kök 3. Arkadaşlar kök 3'ler gitti. Yukarıda kök 5 artı kök 5 kaldı. Şimdi arkadaşlar önünde gizli bir yok muydu bunların? Toplarsak ne olur 1 artı 1'den? 2 tane kök 5 olur bölü 2. Dolayısıyla 2'ler gitti ve cevabımız ne geldi? Kök 5 olarak geldi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer dersimize görüşmek dileğiyle.